Bu biliyorsunuz Avrupa Futbol Şampiyonası Almanya'da olacak. Bu eleme grubunda ilk maçımızı yarın inşallah Ermenistan'da yapacağız. Daha sonra dönüp Salı günü Hırvatistan'da Bursa'da maçımızı yapacağız. Ee, ilk günden beri e, aynı şeyi söylüyoruz. E, iki maçımızda da en güzel sonucu almak istiyoruz. İki maçta bizim için son derece önemli. Bu iki maçı alırsak e, ondan sonraki maçlara daha ümitle bakacağız. Hedefimiz ilk ikiye kalıp e, Avrupa Şampiyonası'na kalabilmek. Çünkü bir önemi daha var. O da özellikle e, bu maçların Almanya'da oynanması. E, Almanya biliyorsunuz e, Türkiye'nin e, vatandaşlarının Türkiye dışında en çok e, olduğu yer. Onun için sanki kendi evimizde oynamış gibi olacağız.
İlk önce herkesin Ramazan'ı mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. Evet, başlıyoruz. Dört ay önce kuralları çektik. Bugün Ermenistan'a gidiyoruz. Yarın da ilk maçımızı oynayacağız. Hedef belli. Hedef iki bin yirmi dört Almanya'ya katılmak. Bölgelere inmek istiyoruz. Bölgeler kalbimiz. Orada binlerce kardeşlerimiz keşfedilmemiş, umut verilmemiş, elinden tutulmamış. Biz de özellikle federasyon olarak e, bölgelere inmek istiyoruz. E, ben inanıyorum ki gelecek seneler e, az bütçelerle Türkiye Futbol Federasyonu inanılmaz adımlar atacak ve e, bunu da e, sadece ülke içinde değil Avrupa'da da çok iyi sonuçlara e, süreceğine inanıyorum.
Mücadele canlı olarak yayınlanacak. İstanbul milli takımlar teknik direktör otobüsten ilk olarak inen isim oldu ve şu esnada da milli takım oyuncularımız artık bu zorlu ama bir o kadar da heyecanlı yolculuğa başlıyorlar. Gerçekten Tula karşı karşıya gelecek milli takımımız. Umut Nayır milli takımda şans bulan, ilk kez şans bulan isimlerden biri, onu belirtelim. Milli takım kafilesinden çıkarılmışlardı. Evet, Arda Güler milli takım antrenmanlarında özellikle e, dikkat çekti performansı. Gerçekten Türk futbolunun gelecek vadeden önemli yıldız adaylarından biri. Genç yaşında o da kariyerinin başında önemli bir hedef doğrultusuyla. Evet, A Milli Futbol takımımız tabii ki az önce konuştuk e, grupta. Umarız lider çıkmayı başarırız ama ilk iki gidecek ve D grubunda ilk ikide olduğumuz takdirde on dört Haziran on dört Temmuz